Şimdi bazıları Muslera için Galatasaray'ın %50'si ifadesini kullanıyorlar. Ben arttırıyorum. Muslera Galatasaray %70'idir arkadaşlar. Bak %70'idir. Her zaman burada söylediğim bir şey var. Ne diyoruz? Kaleci maç kazanabilir. Maçı kazandıran kaleciler vardır.
Evet.
Muslera şampiyonluk kazandıran bir kalecidir. Onun için Muslera'nın sakatlanmasıyla beraber kolu, kanadı, bacağı Galatasaray'ın kırılmıştır.
Ama Muslera Galatasaray için bir kaleciden daha fazlası.
Ama onları da alması.
Ne demek istiyorum? Muslera'nın bazen arkadaşlarına bakışı dahi arkadaşlarının toparlanmasına, ya bir kere takımın lideri, doğal lideri, takımın büyük karakteri. Bazen Muslera'ya 80. dakika top gelmez tehlikeli. Bir tane gelir.
Büyük takımlar zaten böyledir.
Ha, bazen de Galatasaray'da geri kalanlar çok kötü performans sergiler.
Kalecilerine az top gelir.
2-0 yeniktir Galatasaray. 3-0 olsa maç kopacak gidecek. Muslera öyle bir topu çıkarır ki meteor gelse düşse onu bile kurtaracak hissi uyandırır taraftarda.
Muslera'yı çok severim. Gerçekten çok düzgün bir çocuk. Yani hem dışarıdaki beyefendiliğiyle, profesyonelliğiyle bütün buradaki ülkemizdeki genç sporculara örnek oyunculardan bir tanesi.
Çok rol model, rol model.
Aynen öyle.
Hem saha içi hem saha dışı.
Yani saçma sapan insanların heykelleri dikileceğine Muslera gibi hakikaten profesyonel bir insanın heykelinin bence dikilmesi lazım.
Galatasaraylı oyuncuların büyük kısmı yıllardır Muslera'ya yaslanarak gittiler.
Tabii.
Muslera'ya yaslandılar. İyi kaleci, iyi kaleci bir senede 5 maç kurtarmalı.
5 maç.
5 maç kurtarmalı. İyi kaleci 5 maçı döndürmeli. Abi bu Muslera neredeyse 15 maçı döndürüyordu ya. Bir kaleci vardı. Ahtapot gibi mi desem, kaç tane ayak, kaç tane kolu vardı bunun ya. Kolu, bacağı, ahtapot ya.
Camlar var ya, camları biliyorsun. Böyle macun sürerler ya, macun gibi uzuyor.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
He? Böyle macunu bir çek böyle gider.
Ahtapot mu desem?
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Böyle uzuyor hocam. Nasıl uzuyor?
Ahtapot mu desem, yani örümcek mi desem, nasıl bir adam abi? Bence şu anda dünyada 10 tane de değil, 5 kaleciden biri.
Biri doğru.
Muslera'nın bir bakışı orada hata yapan stoperi ben hatamı telafi edeyim, gideyim bari kornerde gol edeyim. Ya bunlar gerçekten çok önemli şeyler.
Türkiye'ye gelmiş en iyi kaleci diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Evet.
Tabii canım, aynen öyle.
Ya düşünsene, defans açıyor veriyor, hata yapıyor, Muslera var diyorsun, kurtarıyor.
Yabancı olarak
Herkesi kapatıyor tabii.
Orada topu kaptırıyor, Muslera var, kurtarıyor.
Geçenlerde şey polemiği olmuş. Schumacher mi, Muslera mı?
Hoca kötü, hoca kötü, Fatih Hoca kötü, Muslera kurtarıyor abi. Fatih Hoca da
Ve bazı arkadaşları da bazen utanıp biraz daha fazla koşuyorlardı. Ulan bu adam yatıyor, kalkıyor, çıkarıyor, biz de biraz fazla koşalım diyorlardı. O da 2-3 kurtarıştan sonra.
Duvar ördü Muslera. Lastik gibi uzadı Muslera.
Son anda Muslera! Gol pozisyonu şut Muslera! Son anda
Yine Muslera, yine Muslera.
Üst üste inanılmaz kurtarışlar Fernando Muslera'dan.
Fernando Muslera müthiş kurtardı. Muslera müthiş vuruş, müthiş kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış Fernando Muslera.
Muslera müthiş çıkardı.
Bir kere takımın lideri, doğal lideri.
Muslera için bir kelimem var. Bir takımdan fazlası.
Muslera Galatasaray'ın %70'idir arkadaşlar.
Muslera bu takımın yarısı ya. Daha fazla %75'i.
Rakip takım oyuncusuyla girdiği bir çarpışma sonucu sağ bacak tibia kemiğinde ve fibulasında kırık meydana geldi.
O kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve hani bir söz vardır, yetenek zor işleri kolay göstermektir diye.
Bugün zirve yarışında ilk yarıda kötü oyuna rağmen Galatasaray ayakta kalıyorsa bunun en büyük etkeni kaleci Muslera'dır. Muslera ile oynarken takım bir ferahlıyor. Artı defans bloğu da Muslera olduğu zaman geriye pas verme konusunda sıkıntı yaşamıyorlar.
Bu zor bir sakatlık. Muslera 34 yaşında bir oyuncu. Bu arada yarın doğum günü, doğum gününde ameliyata girecek. Yaşıyla ilgili olarak da tedavi süreci biraz uzayabilir ancak daha önceki bu tarz sakatlıklarda tedavi sürecinin 6 veya 8 ay aralığında olduğunu gördük.
Arkayı yöneten, libero gibi oynayan, konuşan, atak başlatan bir kaleci.
Muslera Türkiye Süper Lig'in en iyi kalecisi dedin. Yani senden de iyi mi kaleci?
Benden de iyi kaleci. Muslera.
Öyle mi?
Evet.
Şu anda en iyi kaleci Türkiye'de Galatasaray kalecisi. Açık ara.
O kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve
Golün adı Muslera. Manisa'da ağları sarsan Muslera. Muslera müthiş çıkardı. Orta sahada Muslera çalımı attı.
Duvar ördü Muslera. Lastik gibi uzadı Muslera.
Son anda Muslera.
Yine Muslera, yine Muslera.
Son anda Muslera. Müthiş kurtardı. Son anda Muslera.
Muslera son anda tokatlıyor.
Son anda Muslera.
But you will remember me, remember me for centuries. Remember me for centuries.
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith Moon, shrooms in my dressing.